Merhaba arkadaşlar. Şu anda ben anneannemgilin evindeyim. Şimdi kiraz toplamaya gideceğiz. Hadi bırakalım gidelim. Şuna.
Hı hı.
Arkadaşlar çok büyük erik.
Erik mi?
Ay. Ya bunun adı ne? İkide bir unutuyorum.
Düşün bakalım.
Unuttum. Ama hadi. Arkadaşlar şu anda kiraz topluyorum. Kiraz ağacına çıktım. Evet, o yüzden bulduğum şeyi yiyorum. Yani ben buradan atlayabilirim biliyor musun şöyle?
Hadi atla bakalım atlayabileceğini. Hadi.
Bunlar anne.
Hadi atlayacaksın mı?
Yok.
İstersen öbür tarafa dön, öbür taraftan atla.
Orada şey var.
Bir şey yok ya. Hadi bakalım.
Şöyle dönebilir miyim?
Dönebilirsin. Çok rahat dönebilirsin. Evet.
Allah! Anne yok dönemeyeceğim. Alayım. Kirazlardan yiyeyim bari.
Ye bari. Bilalkan.
Geliyorum. Yakın çekil abi. Anne ya gelemeyeceğim.
Hadi bir.
Şular var ya.
Bir şey olmaz ki. İki.
Evet.
Yapabilirsin. Bir.
Dur. Nereye atlayabilir miyim? Şuraya
Atlarsın.
şuraya yaparsam korkarsam.
Hadi atla. Bir.
Anne atlayamayacağım. Sevdim çünkü burayı.
Durmak mı istiyorsun?
Biraz duracağım.
Tamam. Abi nerede? Ee, sen de çıkacaksın mı?
Ne? Lakan abicim. Ne yapıyorsun?
Al bunu al. Bunu al. Bilalkan.
Arkadaşlar ağaç dalı gibiyim ben. Çok güzel. Her şeyi getir toplayalım.
Neyi?
Kova. Kovaya getir de toplayalım bunu.
Kime toplayacağım?
Ne de kiraz. Anne şuradakilerinden almak istiyorum en çok.
Buraya koydum. Hadi bakalım.
Yere düşse bile bir şey olmaz değil mi?
Evet.
Aha al. Bilal Kaan abiciğim. <laughs> Anne hazırım. La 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 la. Teker bile duramıyorum. Gördüğünüz. Teker anne şurada niye aşağı inmiş ki?
Ağaç aşağı doğru eğilmiş.
Anne.
Bir dakika.
Anne.
Öyle be.
Anneanne. Şimdi buradan biraz daha toplayacağız. Sonra tavukları kovalayacağız. Çok güzel olacak.
Atlayacak mı?
Tavukları.
Hadi atla bakayım.
Ama korkuyorum ya.
Hı? Niye korkuyorsun?
Oh.
Hı?
Oyun oynuyorum ben.
Ne oyun oynuyorsun?
Çık. Anne.
Bir dakika. Ne yiyorsun?
Ya.
Güzel mi?
Şuna bak.
Ne oldu? Hadi.
Oyunu da kaybettim.
Hı.
Ya.
Hadi.
Ne? Lakan abicim.
Ne yapıyorsun? Bilerken mama güzel mi? Güzel miymiş mama? Helal oğlum helal. Bak işte. Hadi atla hadi bak yağmur yağacak hadi. Hadi oğlum rüzgar geliyor.
Tamam. Bir. Anne beni indirsen iyi olur.
Ben mi indireceğim? Nasıl?
Ya anne korkuyorum işte.
Hı?
Ya anne bu yükseklikten korkulur.
Hı.
Hangi dala atlayacağımı bilemiyorum. Şu daldan şu dala şuradan şöyle atlayalım.
Oğlum dala atlanılır mı? Gel bakalım. Dön bana. Dur. Şimdi dön bakalım. Hadi bakalım. Elini ver.
Anne dur döneceğim dur.
Evet. Yapabiliyorsun işte. Evet. Hadi bakalım. Bir.
Anne.
İki.
Dur dur dur. Tamam. Başımı toplayamıyorum. Yaptığım yüzünden.
Tamam atla atla bir şey olmaz. Hadi. <laughs>
Anne atlıyorum ama gülme ya gülme.
Tamam gülmeyeceğim. Hadi. Bir, iki. Evet. İşte böyle. Hadi.
Bir dakika anne. <laughs> Anne.
Hadi.
Bırakayım mı?
Elini tutayım mı seni? Bence şey yapalım.
Elimden. Elimden.
Şöyle yapalım.
Elimden. Lütfen.
Ver bakalım. Bir.
Anne annem çok çekme.
Çekmiyorum, elinden tutun. Bir.
Anne çekme. <laughs> Bir diyerek başlıyorum.
İstersen kucağıma alayım, indireyim seni.
Gel, bir gel, bir gel, bir gel, bir gel anne gel, şuraya gel.
Geldim.
Gel, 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 gel.
Geldim. Hadi.
<laughs>
Gel gel gel.
Dur anne dur.
Hiçbir şey yok gel.
Atladım.
Evet.
Sonunda.
<laughs> Atladın mı, ben mi yardım ettim?
Yine çıkacağım ya.
Hı?
Yine çıkacağım. Bu da eğlenceli değilmiş.
Neye çıkacağım? Nereye?
Yine çıkacağım.
Ama yer eğlenceli değil miymiş? Hı? Erik ağacına da gidelim mi? Hadi gel.
Hı?
Erik ağacına da gidelim.
Tamam.
Gel.
Dutlara bakalım gel dur.
Aa evet. O dut.
Dutlar da büyüyor.
Dutlar da çok güzel büyümüş.
Gel dut yiyelim bak sen.
O az. Bence o kabı getir.
Bak bak.
Evet onu getir. Bence dut toplayalım. Hadi.
Güzel ha.
Hı? Güzel mi?
Güzel de. Dut ağaçına tırmansam bir de.
O dut ağacına tırmanamazsın ki.
Al. Al. Al.
Ama çok olmamış ki dutlar.
Al al anne şunu.
Hadi bakayım. <laughs>
Bundan beş ses kalacağım.
Hı?
Ya. Ne?
Gel eriye gidelim. Tutlar çok olmamış.
Aa, örümcek evi.
Halil.
Hani örümcek evi.
Aa, bozma bozma gel. Nereye gidiyoruz?
Ha?
Nereye gidiyoruz?
Evi kaçına gidelim mi?
Ne yapıyorsun?
Erik yapacağım ama yukarıdan. Anne! Anne! Lütfen al şundan.
Neye?
Beni al.
Seni alayım mı?
Evet, ağaç sallanıyor.
Rüzgar sallıyor.
Anne lütfen.
Gel bu tarafa gel.
Al. Ne?
Ya buradan atlayabilirsin ki.
Ne?
Evet, rüzgar sallıyor. Gel bakayım. Abi ne yapacak şimdi? Hadi.
Burada bakıyorum.
Hadi bakayım.
Korkum yok buradan. Bir, iki.
Evet, güzel. <laughs> Güzel atladın hadi. Hadi topla.
Ah!
<laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu? <laughs> Kardeşin nerede?
Allah! Yalan! Yalan!
Kaan. Kaan ne yapıyorsun? Bilal Kaan. Bilal Kaan ne buldun sen? Ne buldun? Aa. Olmaz. Kapatıyorum. Babaanne kızıyor. Babaanne geliyor, babaanne. Bilal Kaan. Kaan. Ben gidiyorum. Babaanne geliyor ha oradan. Babaanne geliyor, koş. Hadi gelin gidelim. Tavuklara bakalım biraz da.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bu kadar. O yüzden dur bir dakika.
Cü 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 cü. Neredeymiş tavuklar? Aha. Halil'cim. Gel gel gel. <laughs>
Geç geç geç.
Gel gitme gel.
Arkadaşlar bugün bu kadar. O yüzden bu da bitiyoruz. Yağmur bittikten sonra da tavukları kovalama oynayacağız. Bu kadar. Bye. Sonra kanalıma abone olmayı unutmayın. Zilde çalmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Bay bay.